Evet çocuklar, bugünkü konumuz çarpma işleminde verilmeyenleri bulma. Şimdi baktığınız gibi bayağı bir verilmeyen var değil mi? Hatta şuralarda nokta koysaymışız olurmuş. Çocuklar, bizim burada bilmemiz gereken bu ilk sıranın 2'nin sırası olduğu ve ikinci sıranın da 3'ün sırası olduğu. Şimdi ben 2 ile bir şeyi çarpmışım, 490 etmiş. Burayı nasıl bulacağım? Ben 490'ı 2'ye bölersem eğer burayı bulabilir miyim? Bulurum. 490'ı 2'ye bölelim. Önce 400'ü 2'ye bölelim. 200, 90'ı 2'ye bölelim. 45. Ne yaptı burası? 245. Tamam, sonra burasını bulmak çok basit. 3 kere 5 elde var 1.
15.
3 kere 4 12.
12.
1 de elde 13. 3 kere 2 6.
6, 7.
1 de elde 7. 0. 14'ün 4'ü elde var 1. 8, 7. Sayım kaçmış? 7840. Geldim buraya. Şimdi yine çocuklar bakın nereyi vermiş bize? 4'ün kısmını vermiş. O zaman ben burayı bulmak için ne yapacağım? 4 ile ben bir şey çarpmışım. 5296 etmiş. O zaman ne yapıyorum? 5296'yı ben kaça bölersem burayı bulabilirim? 4'e bölersem. 5296'yı 4'e bölelim. Kafadan bölelim. 5'in içinde 4 kaç kere var? Buradan 1 kaldı. 12'nin içinde 4 kaç kere var? 3. 9'un içinde 4 kaç kere var? Buradan 1 kaldı. 16'nın içinde 4 kaç kere var? 4. Gördünüz mü? Devam ediyoruz. Bu çıktı. 2 de var. 2 kere 1324 ne yapar zaten? 2648. 2 ile çarptığımız zaman. Ya da öğretmenim bana direkt çarp diyorsan 2 kere 4 8, 2 kere 2 4, 2 kere 3 6, 2 kere 1 2. Yazıyorum. 6, 17 elde var 1, 7, 11 elde var 1, 3. Var mı anlaşılmayan bir nokta?
Yok.
4'e bölmeyi olayını anladınız. Devam ediyoruz. Geldim buraya, yine çarpanlardan biri tamamen yok ama sonuç var. Kimin sonucu var? 5'in sonucu var. Ben 5'le bir şey çarpmışım. Ne bulmuşum? 1275 bulmuşum. O zaman 1275'i ben kaça bölmeliyim? 5'e bölmeliyim. Bölelim mi o zaman? Hadi hemen şu kenarda bölüyorum. 1275'i 5'e bölüyorum. 1'in içinde 5 yok. 12'nin içinde 5 2 kere. 2 kere 5 10. Çıkardım.
7'yi indirdim aşağıya. Buna dokunmuyorum henüz. 27'nin içinde olmasaydı indirirdim. 27'nin içinde 5, 5 kere 5 kere 5, 25, 2, 0, 0. Hemen bunu indiriyorum aşağıya. 25'in içinde 5, 5 kere 5 kere 5, 25. Ne buldum burayı? 255. Peki burası 255 ise burası kaçtır? 1 ile çarpılınca 255'tir. 5, 12 elde var 1, 8, 3. Var mı anlaşılmayan bir nokta? Devam edelim. Sorularla devam ediyoruz. Burada sadece bir tane rakam var. Bu ne demek? Aşağıya doğru kaç basamak var demek? Bir basamak var demek. İki tane rakam olsaydı 1, 2 basamak olurdu. 3 tane rakam olsaydı 1, 2, 3 basamaklı 1 ne olurdu? Soru olurdu. Ama bir tane olduğu için bizim için yani soruların en basiti diyebiliriz. Şimdi çocuklar şöyle düşünün. Burası ne olacak? Teker teker bunu da çarpıp bunu bulmaya gerek yok. Tahminde bulunmaya da gerek yok. Ne yapmamız gerekiyor? Ben 2 ile bir şeyi çarpmışım, 15.086 etmiş. Yani 15.086 buranın kaç katıymış? 2 katıymış. Yani ben burayı bulmak için ne yapmam gerekiyormuş? 15.086'yı kaça bölersem burayı bulurum? 2'ye bölersem orayı bulurum. Çünkü neden? 2 ile bir şeyi çarpmışım, burası etmiş. Ben 2 ile neyi çarparsam 15.086 eder sorusunun cevabı 15.086'nın yarısıdır. Şimdi düşünelim, 15.000'in yarısı kaçtır? 7.500. 86'nın yarısı kaçtır? 80'in yarısı 40, 6'nın yarısı 3, 43. Ne dedik? 7543 yazıyorum. Bu kadar. Var mı anlaşılmayan bir şey? Geldim buraya. Yine aynı şekilde ben 3 ile bir şey çarpmışım. 9372 etmiş. O zaman 9372'yi ben kaça bölersem sonucu bulurum? 3'e bölersem buradaki yukarıdaki sonucu bulurum. Bölelim o zaman. 9'u 3'e böldüm. 3. 3'ü 3'e böldüm. 1. 7'yi 3'e böldüm. 2. Burada ne kaldı 7'yi 3'e bölünce? 1 kaldı. Bu 1'i buraya verelim. 12'yi 3'e böldüm. 4. Var mı anlaşılmayan bir nokta? Yani teker teker burada bölmektense siz de zihinden bu şekilde arttıra arttıra ne yapabilirsiniz? Kısa yoldan yapabilirsiniz. Gelelim sıradaki soruya. Ben 5 ile bir şeyi çarpmışım. Ne bulmuşum? 15.850 bulmuşum. Yani 15.850'yi ben 5'e bölersem neyi bulurum? Yukarıyı bulurum. Bölelim o zaman. 1'in içinde 5 var mı? Yok. 15'in içinde 5 kaç kere var? 3 kere. 8'in içinde 5 kaç tane var? 1 kere. Burada ne kaldı? 3. 35'in içinde 5 kaç kere var? 7 kere. Elde hiçbir şey kalmadı. 0'ın içinde 5 var mı? Yok. Var mı anlaşılmayan bir nokta?
Yok.
Çok güzel. Öğretmenim burada nasıl 3 kaldı? Orayı da anlatayım. 8'in içinde 5 kaç kere var?
1.
Bir kere. 5. 8'den 5'i çıkar kaç kalıyor?
3. Bu 3'ü de buraya veriyorsun. Ne oluyor burası? 35 oluyor. Üstüne eklemiyorsun. Direkt okuyorsun. 35. 35'in içinde 5'i arıyorsun. Bölmeyi sanki böyle zihinden yapıyormuşsunuz gibi. Yani tek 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 kenarda yapmanıza gerek yok. Bölme işlemine geçtiğimiz zaman bu işlemi daha hızlandıracağız sizlerle. Matematik zor değil ama kolay yolu çok olan bir derstir. O yüzden kimse matematikten korkmamalı. Tamam mı? Devam ediyoruz.